Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün araba almaya Bursa'ya gideceğiz. Opel Corsa bir nokta yedi Berke ile beraber. Arabayı Berke'ye alacağız. Şimdi otobüs terminaline doğru gidiyoruz. Günaydın. Şimdi arabayı kiralayacağız. Otobüs terminaline doğru gideceğiz. Heyecanlı mısın?
Fena.
İlk araba.
<laughs>
İnşallah ilk arabam olacak.
Arabayı kiraladık. Otobüs terminaline doğru gidiyoruz şu an. Terminale geldik. Bir on beş dakikası var otobüsün gelmesinin. yedi buçukta. Onu bekleyeceğiz. Otobüs geldi. Kahvaltı ediyoruz. Esnaf şekli ha. Sonunda beklenen ikram. Ee, Berke sabahtan beri bu anı bekledin ha.
Esnaf işi.
Bursa otobüs terminaline indik. Aracın sahibi gelecek şimdi, bizi alacak buradan. Heyecanlı hala devam ediyor ha.
İlk araba.
Arabaya baktık. Şimdi notere doğru gidiyoruz. Satışı gerçekleştirdik. Arabanın plakasını değiştirdik. Şimdi plaka basım yerine gidiyoruz. Yeni plakaları bastıracağız. otuz dört plakaları. Oradan da İstanbul'a yola çıkacağız inşallah. Plaka basım yerine geldik. Plakaları aldık. Şimdi biraz kuruması lazım.
Koy şöyle, çek videoyu. Oğlum ters koydun ya, Okan çekemeyecek ama.
Bir şey olmaz ya. Sonu yirmi üç Elazığ biraz sıkıntı ama.
Evet.
Arkadaş Elazığlı bakın.
Evet arkadaşlar. beş bin peşin altı bin senet yazdı.
Arabayı aldık. Plakalarına taktık. Şimdi arabayı yakıt alıp İstanbul'a doğru yola çıkacağız inşallah.
Arabayı şöyle dıştan gösterelim. Arabanın cam filmlerini sökeceğiz ilk olarak.
Evet arkadaşlar, arabayı aldık. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ustamız bizi götürüyor.
Jetçi. Arabanın cam filmlerini söktük. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra yolumuza devam edeceğiz. Yemeğimizi yiyoruz. Allah razı olsun Berke.
Afiyet olsun.
İlk arabanın heyecanı, ilk arabanın kutlaması.
Allah'a şükür.
<laughs>
Evet, yemeği yedik arkadaşlar. Usta mutlu, yüzü gülüyor.
Çok şükür, elhamdülillah karnımız doydu.
Yollardayız. Yakışan yapılmaya her zaman devam ediyor. Ne kadar bir yolumuz kaldı ustam?
yüz kilometre.
Yarım saat oradayız Ümraniye. Bekle biz.
Bu B D G değil oğlum, yarım saate gidelim oraya. İstanbul son doksan dört kilometre. Osman Gazi Köprüsü. Osman Gazi Köprüsü'nden çıktık.
Ne bulmuş? Biliyorum, bana söyledi, altın araba falan da böyle. Yol üzerinde kaza olmuş arkadaşlar. Allah kimseye göstermesin. Adam orada ağlıyor.
Sıkıntı.
Allah herkese yardımcısı olsun.
Mahalleye geldik. Bir iki dakikalık yol kaldı.
Mahalleye geldik arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Bir macera daha sona ermek üzere. Aslında macera daha yeni başlıyor ama
<laughs>
en azından geldik.
Sağ salim Allah'a şükür.
Allah'a şükürler olsun, değil mi?